Birinci tema: Erdemler. Yavaş. O sabah hava çok güzeldi. Gökyüzünde incecik bulutlar vardı. Gece yağmur yağmıştı ve her taraf ıslaktı. Sarı benekli sümüklü böcek Yavaş, yemyeşil otların arasında uyandı. Yavaşça başını gökyüzüne uzattı. Duyargalarını oynattı. Bugün hava tam da bana göre. Sabah gezintisine çıksam çok iyi olur diye düşündü. Yavaş yavaş yürümeye başladı. Ama kısa süre sonra canı sıkıldı. Yalnız başına yürümek hiç de eğlenceli değil. Keşke bir arkadaşım olsaydı, dedi. Sağına, soluna, arkasına bakındı. Hah, işte karşıdan benekli bir köpek neşe içinde hoplaya zıplaya geliyordu. Günaydın köpek kardeş, adını sorabilir miyim? Benim adım Benekli. Nereye gidiyorsun Benekli kardeş? Sabah gezintisine çıktım Sümüklü Böcek kardeş. Benim adım Sümüklü Böcek değil, benim adım Yavaş, dedi. Benim arkadaşım olur musun Benekli kardeş? Tabii, tabii arkadaşın olmak isterim. Ben de sabah gezintisine çıktım. Birlikte konuşarak yürürsek hiç canımız sıkılmaz. Benekli sevinçle, "Bu çok güzel olur," dedi. Ne var ki o sabırsız bir köpekti. Ama ben hızlı yürürüm. Sen de hızlı yürüyebilir misin? Diye sordu. Hayır, ben hızlı yürüyemem. Sen yavaş yürüsen olmaz mı? Olmaz. Ben yavaş yürüyemem. Yavaş üzülmüştü. Yürümeye devam etti. Az sonra bir kapı önünde uyuklayan sarı kediyle karşılaştı. Kedi kardeş günaydın, diye seslendi. Kedi biraz gerindi, esnedi, gözünü yeniden kapattı ve "İzin verirsen biraz daha uyuyabilirim Sümüklü Böcek kardeş," dedi. Benim adım Sümüklü Böcek değil, benim adım Yavaş. Benim adım da Sarman. Sarman kardeş, böyle miskin miskin yatmasana. Gel, birlikte yürüyelim biraz. Sarman kocaman esnedi. Bu çok güzel olurdu ama şimdi çok uykum var. Eğer beklersen sonra seninle yürüyebilirim. İyi ama ne kadar beklemem gerekiyor?
Uykumu alıp kendime gelinceye kadar. Ama bu çok uzun süreceğe benziyor, dedi ve Yavaş oradan uzaklaştı. Şimdi daha da çok üzülmüştü. Neredeyse ağlayacaktı. Yürüyüşe çıkacak bir arkadaş bulamayacak mıydı? Her zaman böyle tek başına mı kalacaktı? Yoksa hiç arkadaşı olmayacak mıydı? Az sonra yolun kenarında bir tarla faresi gördü. Fare bir elma koçanını kemiriyordu. "Fare kardeş günaydın," diye seslendi. Fare ağzındakileri çabucak yuttu. "Günaydın sümüklü böcek kardeş." "Benim adım sümüklü böcek değil, benim adım Yavaş." "Benim adım da fare değil, Hızlı." "Ne? Adın Hızlı mı yani?" "Evet, bunda şaşıracak ne var ki?" Ben de ikimiz arkadaş olabiliriz, birlikte yürüyebiliriz diye düşünüyordum ama sanırım benimle yürümek istemezsin." "Neden istemeyeyim ki?" "Adın Hızlı olduğuna göre anlaşılan sen hızlı yürüyen birisin," dedi Yavaş. "Evet, çok hızlı yürüyebilirim. Yavaş da yürüyebilirim. Bir arkadaşla birlikte yürümeyi doğrusu ben de çok isterim." Sonra hemen ekledi Hızlı. "Yani birlikte yürüyebiliriz. Haydi gidelim." Birlikte yürümeye başladılar. Konuşa konuşa yürümek çok eğlenceliydi. Yavaş süzüle süzüle yürüyordu. Hızlı arada bir durmak zorunda kalıyor ya da Yavaş'ın çevresinde birkaç tur atıp ona ayak uydurarak yola devam ediyordu. Bu arada da durmadan konuşuyorlardı tabii. İkisi de çok mutluydu. Ayla Çınaroğlu, Mustafa Delioğlu. Yavaş. Kısaltılmıştır.